İktidara yakınlığıyla bilinen isimlerden Rasim Ozan Kütahyalı, DEM Parti İ B B Başkan adayı Meral Danış Beştaş'ın oyunun yüzde dokuzu bulması halinde olacakları sıralayıp "Mühür İstanbul Kürtlerinin elindedir" dedi. Detaylara geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Halkların Demokratik Partisi'nin İ B B Başkan adayı Meral Danış Beştaş'ın Nevroz'la ilgili miting davetinde bulunduğu paylaşımı sosyal medya hesabından alıntılayan Kütahyalı, Beştaş'ın oyunun yüzde dokuzu bulması halinde gerçekleştireceğini iddia ettiği gelişmeleri sıraladı. Eğer otuz bir Mart'ta Meral Danış Beştaş yüzde dokuz oy oranını yakalayabilirse bir. İmralı'ya tecrit kaldırılacaktır. iki. Selahattin Demirtaş, Osman Kavala ve hapisteki Kürt siyasetçiler serbest kalacaktır. Kürt belediyelerine kayyum atanmayacaktır. Mühür İstanbul Kürtlerinin elindedir. Bu yazdıklarım tahmin değil bilgidir. Bu üç maddede Kürtlerin iradesiyle hayata geçecektir. İstanbul Kürtleri Kurum ya da İmamoğlu propagandalarına kulaklarını tıkamalı. İstanbul Kürtleri kendilerine oy vermeli. Türkler arası rant ve menfaat kavgalarında Kürtler taraf olamaz. Hiçbir bilinçli, şuurlu, asimile edilememiş, Türkleşmemiş hakiki Kürt İmamoğlu'na da Kurum'a da oy vermez. Meral Danış yüzde dokuz oy oranını yakaladıktan sonra ister Ekrem İmamoğlu ister Murat Kurum kazansın umurumda değil. O durumda İmamoğlu'nun zaferi gerçek bir siyasal zafer olur dedi. Siz Rasim Ozan Kütahyalı'nın bu söylemleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.